Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğinizi umdum. Nefis, çıtır çıtır bir börek tarifiyle geldim. İster kahvaltı yapın, isterseniz çay saatlerinizde yapın. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel böreği nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Böreğin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı su, yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü klasik su bardağı. Ve daha sonra içerisine bir adet yumurta ve iki yemek kaşığı sirke ekliyorum. Ben elma sirkesi kullandım. Hiç fark etmez. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Ve eklediğim malzemeleri şöyle çırpma teliyle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra hamurun içerisine biraz un ekliyorum. Eklediğim unun üzerine bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ben hamur için toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına, eklediğimiz yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü ekleyelim. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde biraz toparladıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum ve masanın üzerinde de şöyle iki üç dakika kadar yoğurduktan sonra hiç bekleme yapmadan bezelere bölüyorum. Hazırladığım hamurdan on eşit beze yapıyorum. Ben yufkaları biraz büyük açıyorum. Eğer sizler bu kadar büyük yufka açamıyorsanız beze sayısını çoğaltıp daha küçük yufkalar açabilirsiniz. Bütün bezeleri yaptıktan sonra unladığım bir tepsinin içerisine alıyorum ve üzerine bir poşet kapatıp daha rahat açılması için on beş dakika dinlendiriyorum.
Hamur dinlenirken ben de bu arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. Ben bugün böreği peynirli yapıyorum. Bunun için yarım kilo peyniri öncelikle şöyle çatal yardımıyla biraz ezdikten sonra iki adet büyük boy doğradığım kuru soğanı ekliyorum. Ben peynirle kuru soğanı gerçekten birbirine çok yakıştırıyorum. Hem de bildiğiniz üzere her şey çok pahalı. Kuru soğan eklediğimiz için iç harcımız birazcık çoğalmış oluyor. Tabii ki de sizler arzu ederseniz kuru soğan eklemeyip sadece peynirle de yapabilirsiniz. Ve üzerine bir çay kaşığı da karabiber ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyorum. Peynir tuzlu olduğu için tuz eklemedim. Eğer sizler tuzsuz peynir kullanacaksanız içerisine biraz tuz ekleyebilirsiniz. Yaklaşık on beş dakika kadar dinlendirdiğim bezeleri nişasta ve oklava yardımıyla açmaya başladım. Ben açarken buğday nişastası kullandım ama hiç fark etmez. İsterseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Özellikle bu böreği açarken nişasta kullanmanızı tavsiye ederim. Hem yufkalarımızın daha çabuk ve daha ince açılmasını sağlayacaktır ve böreklerimize ekstra çıtırlık verir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Dediğim gibi eğer sizler bu kadar büyük yufka açamıyorsanız beze sayısını çoğaltıp daha küçük yufkalar yapıp aynı böreği yapabilirsiniz. Yufka açarken elinizden geldiği kadar hızlı açmaya çalışın. Bu börekte göreceksiniz ki yufkaları zaten katlıyoruz. Yuvarlaklığı, şekli, yırtılması hiç önemli değil. Evet, açtığım yufka istediğim büyüklüğe geldikten sonra üzerine erittiğim iki yüz gram tereyağını öncelikle şöyle bir fırça yardımıyla damlatıyorum ve daha sonra fırçayla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yufkayı yağladıktan sonra iki ucunu karşılıklı bir şekilde katlıyorum ve daha sonra diğer uçlarını da katlıyorum. Dört ucunu da katladıktan sonra şöyle çok hafiften yine tereyağı sürüyorum ve iç harcından ekliyorum.
İç harcını da ekledikten sonra çok sıkı olmayacak bir şekilde rulo yapıyorum. Ve daha sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi gerçekten böreğimizin yapımı çok pratik. Fırın tepsisini aldıktan sonra yufkalar kurumaması için çok hafiften şöyle fırça yardımıyla tereyağı sürüyorum. Ve daha sonra kalan börekleri de aynı şekilde yapıyorum. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, dediğim gibi daha küçük bezeler yapıp merdane ile de açabilirsiniz. Çünkü böreği katladığımız için hiç şekli yırtılması önemli değil. Eğer isterseniz bu böreğin hamurunu akşamdan hazırlayıp dolapta bekletebilirsiniz ve sabahta kalkıp yapıp pişirebilirsiniz. Gerçekten bekledikçe hamur çok güzel açılıyor ve sizi inanın ki hiç yormayacaktır.
Evet, bütün börekleri aynı şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizdikten sonra kalan tereyağını bir kasenin içerisine alıyorum ve üzerine bir adet yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı yoğurdu ekleyip şöyle bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını da sürdükten sonra istediğiniz büyüklükte dilimlere bölebilirsiniz ve daha önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda yüz seksen derecede otuz beş dakikada istediğim gibi pişti. Sizin de gördüğünüz gibi böreğimiz nefis gözüküyor. Bu böreği kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin. yüz seksen derecede gerçekten çok güzel pişiyor. Eğer ki sizin fırınınız yüz seksen derecede otuz beş dakikada bu şekilde kızarmazsa beş dakikada alt üst fanını açın, öyle pişirin. Evet, çıtır çıtır kat kat böreğimiz bu şekilde sizin de gördüğünüz gibi nefis gözüküyor. İnanın henüz börekler çok sıcak ama çekimi bitirmem gerekiyordu. Elimden geldiği kadar size ne kadar çıtır, ne kadar güzel olduğunu göstermeye çalışıyorum. Videolarımda kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Ve ayrıca kullandığım un da sizlerden çok soruluyor. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.